Evet, merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım yayın nettir. Bir on on beş saniye daha bekleyeyim. Ondan sonra e, en azından canlı yayına geçeriz. Sanırım olmuştur. E, üç Ağustos iki bin yirmi dört e, Cumartesi gününden herkese merhabalar. Evet, sabaha karşı e, saat e, beş sıfır beş e, civarında Bursa, e, Orhaneli ya da e, AFAD'a göre Büyük Orhan'da meydana gelen bir deprem var. İkisinin çözümlemeleri biraz farklı. Birisi dört nokta altı kilometre, AFAD dört nokta sıfır vermiş. E, dört nokta altı kilometre derinliğinde, derinliğinde bir deprem demiş. Kandilli dört nokta bir, yani üç aşağı beş yukarı hani, e, birbirine yakın emareler. Sadece derinlik farkı biraz göze çarpıyor. Birisi on iki nokta iki, birisi dört nokta altı kilometre. Yani nereden baksanız en azından bir üç kat e, var arada. E, ama bayağı o kısımda hissedilmiş. Şimdi beklediğim bir deprem miydi? Geçen e, yirmi yedi Temmuz'da özellikle hani e, Batı ile alakalı bir birçok soru gelmişti. Onda yirmi yedi Temmuz'daki canlı yayınımda şunu demiştim.
Batı ile alakalı konuşmak için. E, Ege'de ya da Marmara'nın güneyinde işte Çanakkale, Bursa ya da Manisa gibi e, kısımlarda şu an için e, bir yanılma sapma da olsa benim çıkardığım değer üç onda üç, e, üç onda sekiz, üç onda dokuz çıkıyor.
Umarım geliyordur.
Yanılma da olsa ben dört nokta üçü geçecek bir deprem ben
Evet, onun beşinci dakikasında en azından yirmi yedi Temmuz'da özellikle hani Düzce Bolu aralığı dört nokta bir demişim ama Batı'yı genel e, anlamda şey yaparsak, e, değerlendirirsek diye eklemiştim. E, İstemeyenler izleyebilir. Özellikle Marmara Güney ile alakalı, Çanakkale, e, Bursa kısmı ile alakalı, Balıkesir ile alakalı e, hani çıkardığım değer üç onda sekiz, üç onda dokuzdu. Yanılma sapma da olsa dört nokta üçü geçmez ama bir deprem e, işareti var demiştim orada da. Ha, bilmek etmek bir şey değil. Dün de Filipinler e, bir deprem yaşadı. altı nokta sekizlik bir deprem yaşadı. Hani e, şu an için bu deprem Marmara'da işte büyük bir depremi tetikler mi ya da Bursa büyük bir deprem beklemeli mi e, gibi birçok soru geldi, yorum geldi. Ona istinaden şöyle kısa bir yayın yapayım, ondan sonra kapatayım istedim. Şimdi e, biliyorsunuz arkadaşlar altı Şubat depremleri sonrası e, olsun, özellikle Akdeniz depremleri, e, özellikle derin depremleri olsun ve yine Kuzey Anadolu fayı ile ilişkili e, ya da onu e, beraberinde akabinde canlandıracak birçok fay ya da fay segmentlerinde ister istemez e, hem hissedilir hem de küçük mikro depremler oluyor olabilmekte. Bu da bunlardan biriydi açıkçası. Bu depremin olası Marmara depremini işte tetikleyeceği ya da ne bileyim orada daha büyük bir deprem e, oluşturabileceği e, kanaatinde açıkçası değilim. Ama daha önce de söyledim, yine söyleyeyim. Marmara Güneyi hareketli bir süreç geçiriyor ve geçirecek. E, bu sene bitmeden ki herkes de bana soruyor. Hani beklediğim bir Marmara depremi, evet demiştin işte senenin başına, işte iki bin yirmi dört yılında beşlik beş buçukluk e, belki altıya yakın Marmara Denizi içerisinden ya da e, güneyinden depremleri görebileceğiz diye. E, bu düşüncemin hala arkasındayım. Tabii ki Allah göstermesin ki şu zor zamanlarda, şu zor süreçte. Ama şu an için beklediğim açıkçası Bursa'da e, daha büyük bir deprem yok. E, Büyük Orhan ya da Orhaneli kısmında e, oluşacak ya da Mustafa Kemal Paşa tarafı ya da e, Balıkesir yine Dursun Bey kısmı olsun, Kütahya olsun, buraların e, bu şekilde tepkimeler vermesi gayet normal. E, bir sonraki süreçte ister istemez hani neresi olacak, neresi bitecek tarzında tabii ki sorular geliyor. Ama şu an için hani bölge en azından dün e, özellikle Romanya, işte Bulgaristan tarafındaki depremler sonrası bu tepkimeyle de en azından kendini ortaya çıkarmış oldu ve e, artık o sıralı dizilim ya da e, aktivite e, kendini gösterip bitmiş oldu. E, hani büyük bir deprem gelir olur, e, eyler e, düşüncesinde değilim. Ama Marmara'nın aktif olarak e, ara ara bu hareketleri e, meydana getirebileceği taraftarıyım. E, şu an için verdiğim değerler aynı, düşüncem aynı. E, diyeceklerim bunlar. E, Çınarcık Yalova e, kısmı, e, Armutlu Yarımadası kısmı, o bölge evet, e, geçen de söylemiştim işte hem adalar kısmı hem e, Bakırköy açıkları, Çınarcık e, Yalova açıkları ya da Karasallı, o bölgelerde mikro depremleri üretebilir demiştim. Küçük küçük olmaya başladı orada da. E, düşüncelerim bunlardan ibaret. Varsa bir iki tane daha e, soru cevaplayayım. Ondan sonra da kapatacağım. Malatya, Hatay e, o kısımla alakalı söyleyeceklerimi dünkü yayında da belirttim. Hani ben bir yayında sadece bir şeyden bahsetmiyorum. Elimden geldiği kadar herkesi e, bilgilendirmeye taraftarıyım. Özellikle deprem mevsimindeki arkadaşları hani böyle e, telaşlandırmadan, endişelendirmeden ve bilgi aktarımı doğrultusunda her yayında bir şeyler söylemek taraftarıyım. Onları da seyrederseniz arkadaşlar daha sağlıklı olur. Dün de dedim, yine söyleyeyim. Ben deprem bölgesinde Adıyaman, Malatya, e, Elazığ, artık Elazığ kısmında hani küçük küçük depremler görüyoruz ister istemez. E, ve Hatay, Maraş o kısımlarda ben şu an için dört buçuk geçecek bir deprem beklemem. E, fazla da aman aman bir pik değeri yok. E, üçlük depremler illaki gelecektir. Bunlar da gayet normal tabii olarak hani bölgenin altı Şubat depremleri sonrası üreteceği e, artçı depremler olarak zaten görülüyor ve görülmekte. E, diyeceklerim bunlar. Bursa için yayına yetişemedim. Yer altından çatırtı ve uğultuyla geldi. Gayet normal. E, orada Orhaneli fayı var. E, Büyük Orhan e, kısmından oradan geçen. E, hani bu depremlerin olması, özellikle ben Dursun Bey tarafından bekliyorum bu depremi. Şimdi ilerleyen süreçte de bakacağız arkadaşlar. Diyeceğim e, bu. Çanakkale tarafı bence evet en önemli yerlerden biri. Çanakkale e, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Boş konuşmayayım, en azından e, oradan gidelim. Şimdi Gönen, <clears throat> Bayramiç, Ayvacık, Çan o kısım e, bence geçen de söylemiştim. Hani bu kısım bir şey hazırlanıyor. Ya açıktan bir deprem üretecek ya da karada hissedilecek bir deprem üretecek. Yani beş beş buçuk belki bir deprem üretecek. O yüzden orayı özellikle takipteyim. Ha, bunun da ön emarelerini gördüğümde ya da farklı bir yerde ön emarelerini gördüğümde bir şey, e bunu da çıkar tüm samimiyetimle açık bir şekilde sizlerle paylaşırım. Ee, doğrudur. Çanakkale, Yenice ve Balıkesir Gönen ne yaptı? Az önce söyledim. E, o kısım biraz e, gergin açıkçası. Devam olur mu Bursa'da? Dediğim gibi arkadaşlar e, bir kez daha söyleyeyim. Büyük Orhan, Dursun Bey, Emet, e, Kütahya o kısımlar e, bu tür depremleri e, üretebilir. İlerleyen süreçte yine devam edebilir. E, ben hani aman aman bir değer açıkçası beklemiyorum. Allah cümlemizden razı olsun. E, diyeceklerim bu kadar. Farklı bir yerde şu an için gördüğüm bir şey yok. Ama e, son olarak da eklemek istediğim bir şey var. E, Gürcistan, e, Ermenistan ya da sınır bölgemiz e, o kısımlarda. Oralara dikkat etmek lazım. dörtlük dört buçukluk e, yani dört nokta altı çıkıyor bende. üç nokta dokuz dört nokta altı büyüklüğünde o kısımlarda ya da sınır hattımıza yakın yerlerde deprem gelse de açıkçası ilerleyen günlerde şaşırmam. Marmaralık şu an işte ya da batı ile alakalı şu an en son dediğim gibi aman aman bir beklentim yok. Bunlar da gayet olması normal. E, izleyenler, merak edenler e, özellikle yirmi yedi Temmuz'daki yayınımı izleyebilirler, tekrarını izleyebilirler. Diyeceğim e, bu. Sakarya hiç bu kadar sessiz olmamıştı. Ben Düzce Bolu aralığında biraz dikkat etmemiz lazım demiştim. E, Çankırı e, küçük bir mikro deprem oluşturdu. E, takipteyim değerli kardeşim. Hani hiç bu kadar sessiz olmamıştı. Birçok yer şu an çok sessiz. İşte Aydın'ından tutun da e, Bingöl'üne kadar, e, Kars'ına kadar, Hakkari'ye kadar e, o kısımlar oldukça evet sessiz. Ama sadece hani sessizlik olayı değil, e, işleyişte ya da önümüzdeki elimizdeki emarelerde iyi okumak lazım. Ona göre değerlendirmek daha mantıklı ve e, ele tutulur, gözle görülür, somut e, verileri de bize e, getirecektir. E, Allah hepinizden razı olsun. Diyeceklerim bu kadar. Farklı bir yerde farklı bir şey görürsem ya da olası bir deprem emaresi e, verilerime yansırsa hem deprem öncesi hem deprem sonrası elimden geldiği kadar sizleri e, bilgilendirmeye çalışacağım. Herkese hayırlı, huzurlu, mutlu ve sağlıklı bir e, hafta sonu diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.